Merhaba arkadaşlar, bu dersimizde ilk olarak eşittir ve eşittir eşittir arasındaki farkı göreceğiz. Daha sonra küçüktür büyüktür yapılarıyla if'lere başlamış olacağız. İlk olarak klasik normal bir atama işlemi nasıl yaptığımızı bir hatırlayalım. A eşittir 564 diyorum, enter'a basıyorum. Daha önceki derslerde sıkça söylemiştik. Burada yaptığımız iş buradaki değeri alıp sol tarafta gördüğü değişkeni atamak oluyordu. Peki şöyle bir şey yaparsak. 3 eşittir 5 diyorum. Bakın şimdi ne diyecek. Şuna diyor, literal olarak geçiyor bu. Yani sayının olduğu bir sınıf diyelim şu anlık. Ona diyor bir atama yapamam. 5'i alıp 3'e eşitleyemem diyor. Peki şöyle yapsak. 3 eşittir eşittir 5 diyorum. İki tane eşittir koydum. Enter basıyorum. False dedi. Burada yaptığı iş şu. Tek eşittir olursa atama işlemi yapar. Tek eşittir bundan dolayı da atama operatörü denir. Yani sağdaki değeri alır, soldakini atar. Çift eşittirin işlevi ise eşit mi diye bir kontrol eder. Doğru ya da yanlış diye döndürür. 3 eşittir eşittir 3 deseydim bu sefer true diyecekti. Dikkat ettiyseniz burada baş harfleri büyük yazılıyor. Python'da true ve false'un baş harfi büyüktür. Şimdi bu şekilde iki tane ifademiz var. Onu şöyle de bakabiliriz. Güray diyorum. Eşittir eşittir YILDIRIM. Bakın ne dedi? False. Yani bu yanlışmış. Peki şöyle olsaydı Güray diyorum. Eşittir eşittir Güray. Bakın buna da doğru dedi. Yani bildiğimiz basit eşitlik kontrol işlemini yaptırmış olduk. Şimdi sayılarla biraz daha uğraşalım. 3 eşittir eşittir demiştik. Onu bir örneğini daha yapmış oldum. Bu anda yanlış dedi. Peki küçüktür büyüktür işlemlerine bakalım. Çünkü elimizde 1 milyon tane değer varsa biz 500 bin arayacaksak 1 milyon kere eşittir kontrolü ya da herhangi bir durumda bir sürü kontrol yapmak yerine işte 3'ten küçükse şunu yap, 3'ten büyükse bunu yap gibi daha işe yarar işlemler yapabiliriz. Nasıl olacak? 3 diyorum, küçüktür diyorum 10. Basıyorum enter'a. Bakın dedi ki doğru, zaten bildiğimiz basit bir işlem. 3 diyorum. Şimdi yerini değiştireyim. 3 diyorum. Büyüktür diyorum 10. Şimdi de false dedi. Yani burada biz bu matematiksel ifadeyi yazdığımız zaman bu kontrolü doğru ve yanlış diye kontrol etmeye başlıyor. Şu ana kadar gördüklerimiz çift eşittir, eşit mi, küçüktür, küçük mü, büyüktür de büyük mü oldu. Şimdi mesela şöyle diyelim 3 küçüktür 3.1. Bu hemen basıyoruz. Doğru cevabını döndürüyor. Peki bir de küçük eşittir diye bir şeyimiz var. Normal bildiğimiz matematiktekiyle o da aynı. Küçüktür, eşittir.
Yaptığı işte şu. 3'ten küçük ya da 3'e eşit sayıları verecek. Yani 3 küçük eşittir 3 dersek bu doğru diyecek. Geliyorum tekrar 3 küçük eşittir 4 dersem bu da doğru diyecek. İşte buna 2.9999 diyeyim. Bunu da yanlış diyecek. Yani ya küçük ya da eşit olacak. Aynı şekilde büyük eşittir de var. İşte 10 büyüktür eşittir 10. Doğru dedi. Bunu alayım ben. 20 diyeyim. Şu ekranın boyutlandırmasını halledelim hemen. Şimdi en aşağı gelelim. Şimdi enter'a basalım. Buna da yanlış dedi. Yani bildiğimiz matematiksel işlemleri yazıyoruz. O da kontrolünü yapıyor. En basitiyle böyle. Şimdi bunu da belirttikten sonra listelerle ilgili ufak bir not düşüp ondan sonra if yapısına geçelim. Şimdi liste diyorum. Ya da artık isimler diyeyim. Elma diyeyim. Armut diyeyim. Hatta bir iki tane de sayı 3 olsun. 1000 olsun. Şimdi print isimler diyeyim. Bunu tanımlamış olduk. Şimdi bir listenin içinde bir elemanın olup olmadığını işte indekste falan kontrol edebiliyorduk. Onun listelerin metotlarını birkaç ders önce görmüştük. Bir de şöyle bir yapımız var. Hatırlıyorsanız for i in liste demiştik. O yapıyı şöyle kullanabiliyoruz. Elma diyorum, boşluk in isimler. Bakın true dedi. Bunun yaptığı işte şu. Şuraya yazdığınız eleman bunun içinde var mı diye bakar. Zaten direkt İngilizce çevirisine bakarsak isimlerin içinde bu var mı? True ya da false der. Mesela işte armut diyeyim, bir de armut deneyelim. Armut in isimler. Buna da doğru dedi. Peki Güray in isimler diyorum. Buna da yanlış dedi. 3 in isimler diyeyim. True dedi. 1000 in isimler diyeyim. Buna da doğru dedi. 1001 in isimler diyeyim. Buna da yanlış diyecek. Yani içinde var mı yok mu kontrolünü bu şekilde de yapabiliyoruz. Bunlar hani listelerde zaten vardı filan diyebilirsiniz. If yapısına geçeceğiz şimdi. Orada çok daha işimizi kolaylaştırdı, kodu daha güzel gösterdiği oluyor. Şimdi bir program dosyası oluşturalım kendimize. New window diyorum. Biraz ufaltayım. If yapısını göreceğiz. If yapısı şöyle. İşte elimizde diyelim ki iki tane sayı var. İşte birini kullanıcı giriyor, birini biz giriyoruz. Ya da bir şey yapılıyor. Ve bizim durumu kontrol etmemiz gerekiyor. Yani kullanıcının girdiği sayı bizim üst sınırımız 80 ise bu 80'den daha büyük mü, daha küçük mü? Bu adam sınırlarda devam ediyor mu? Yoksa programın hata vermesi gereken ekstra bir şeyler oluştu mu? Hani bilgisayara soru sormanın yolu if'tir. İşte bir şeyler eşit mi değil mi kontrolünü öyle yaparız. O da şöyle olur. Mesela bizim burada yazdığımız ifadelerin hepsi birer koşuldu aslında. Öyle söyleyeyim. Bunları koşul olarak adlandıracağız. İşte eşit mi, küçük mü, büyük mü, Küçük eşit mi? İçinde mi? Hani bu soruların cevaplarını veriyor. Onlara koşul diyeceğiz. Yapıda şöyle if diyorum, koşul. İki nokta üst üste diyorum. Yine bir sekme boşluk olacak. İşte işlenecek kodlar. Yapılacaklar buraya geliyor. Daha sonra bu if yapısı burada bitiyor. If yapısından sonra yapılacaklar da burada yer alıyor. Şimdi böyle bir yapımız var. Yani if yapısı burada bitiyor. Şu kadarcık bir yerimiz var aslında, 3 satır. Şimdi bir örneğini yapalım. Öncelikle ben bunları hemen yorum satırı yapayım. Bu arada yorum satırını 3 tırnakla da yapabiliyoruz. Ve her satırı eklememiz gerekmiyor. Bir kere eklememiz yeterli oluyor. Şimdi bunu da 12.py olarak gelip masa üstüne hemen kaydedeyim. Edit my file diyorum Türkçe karakterler olduğu için. Şimdi diyorum ki input yaşınızı giriniz. Buna da yaş diyorum. Hemen çalıştıralım. Basit bir şey oldu zaten ama olsun. 18. Bir saniye, ufak bir karışıklık oldu. Yanlış bir şey yaptık. Şöyle şunu bir silelim. 18. Program kapandı. Zaten başka bir şey yapmasını istemedik. Şimdi print yaş diyorum. Hatta şöyle diyeyim. Girilen değer 2 nokta üstte virgül yaş. Şimdi 18 diyorum. Girilen değer 18 dedi. Hani bildiğimiz basit sayı alıp ekrana yazdırma işlemini yapmış olduk. Şimdi benim istediğim şey şu. Adam yaşını girsin. Bu adam reşit mi değil mi? Yani yaşı 18 ya da 18'den daha mı büyük, yoksa işte 0-17 yaş aralığında birisi mi bu? Onu da şöyle göreceğiz. Şimdi diyorum ki yaş küçüktür 18 ise ne yapılacak? İşte onu şöyle diyeceğiz. Öncelikle bakalım yaş 18'den küçük müymüş? Print diyorum. Yaş küçüktür 18. Hatırlıyorsanız şurada zaten o tip işlemleri yapmıştık. Küçüktür, büyüktür, true, false yazdırmasını bekliyoruz. Bakalım gerçekten öyle mi? 15 giriyorum. Bakın true dedi. Yaş 18'den küçük. Şimdi tekrar açalım. 20 gireyim. Bakın şimdi de false dedi. Yaş 18'den büyük olduğu için. Dolayısıyla koşul dediğimiz şurası oldu. Şimdi ben buraya if diyorum. If yaş küçüktür 18 ise, yani yaş adamın girdiği sayı 18'den küçükse. Print reşit değilsiniz. Sonra geliyorum aşağı. Bir tane daha if ekliyorum. If yaş büyüktür eşittir 18 ise, yani adam 18 yaşında ya da 18 yaşından daha büyükse ne olacak? Print reşitsiniz.
Adam yaşını girecek. Biz de bunu söyleyeceğiz. Şu anlık basit bir uygulama. Hemen çalıştıralım. 18 diyorum. Reşitsiniz dedi. Çalıştırdım. 17 dedim. Reşit değilsiniz dedi. Şimdi 50 gireyim. Bunu da reşitsiniz dedi. Dolayısıyla bütün durumları tek tek incelemek yerine küçüktür büyüktürle bütün işi çözmüş olduk. Adam hangi sayıyı girerse girsin şu program ona yanıt vermiş olacak zaten. Şimdi bu dersi burada bırakalım. Bir sonraki derste farklı örnekler de yapacağız. İyi çalışmalar.